İlk dört çeker testi için Manavgat'a gidiyorum. Ben şarkımı telefona söylerken İstanbul'da cepten duyulan sesim kaydedilecek. Bakalım şelalenin gürültüsüne rağmen sesim billur gibi duyulacak mı?
İstanbul Manavgat hazır.
Ne yaparım ben her şeyin tamamını? Olsam yeter, yeter bir parçası. Ne yaparım tek başıma doğuşunu güneşin? Ne yaparım dinletmezsem gülüşünü bebeğimin? Hayat paylaşınca güzel, la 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 la. Paylaşıp çoğalınca güzel, la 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 la. Ses nasıldı Hakan?
Dört çeker.
Turkcell bir değil dört çeker, billur gibi çeker. Çünkü ortam sesini değil sadece sizin sesinizi ileten H D ses teknolojisi Turkcell'de. Turkcell, kalite herkesin hakkı.